Alevi Bektaşi kültüründe türküler, şiirler, deyişler çok önemlidir. Yani baktığımız zaman bunlar bizim birinci sorunlarımızdır. Niye? Alevi Bektaşi kültürü sürekli yozlanmıştır, sürekli baskı altına alınmıştır, sürekli yok edilmeye çalışılmıştır. Sevgi, muhabbet kaynar yanan ocağımızda, bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda, hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda, arslanlarla ceylanlar dosttur kucağımızda. Kadın erkek farkı yoktur bizim nazarımızda, Hakk'ın yarattığı her şey yerli yerinde, erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Bu kültür, Alevilik, Bektaşilik efsane kültürüne sokulmaya çalışılmış. Ama Alevilik, Bektaşilik yaşayarak, yaşayarak öğrenilir. Pratikte yaparak öğrenilir. Nedir mesela bu? Bir cemlerimiz var bizim. Bu cemler bir 200-300 yıl önceki dönemdeki cemler değil. Şu andaki cemlerimiz, yani bu da şeyinden çıkmış. Yani öz yapısından çıkmış bir hali var. Neden? Neden? Şimdi benim bildiğim cemler bir sorgu. Sorgu olması gerekir. Hesap sorulması gereken bir yapıdır. Ama şimdi günümüze bakıyorum. Bunu hiç göremiyorum. Çünkü neden? Bir 200 yıl önce dede gerçekten, gerçekten dedeydi. Nedir mesela 200 yıl, 100-200 yıl önceki dedenin hali? Alan değil, verendi, veren. Şimdi ben vereni göremiyorum ki. Veren yok. Olması gereken bu. Bunu kim yapacak? Bunu kim yapacak? Bunu Alevi Bektaşi kültüründeki yapısındaki idareciler, yöneticiler, temsil edenler, bakın temsil edenler bir araya gelecek. Belki bunların hepsinin kendi aralarında kırmızı çizgileri olabilir. Bakın bu kırmızı çizgiler kesinlikle kesinlikle bu kırmızı çizgileri yan yana gelmemiz için görmemeleri gerekir. Sevgiyle yoğrulmamışsa yüreğin, tekkede mekkede, camide medresede eremezsin sen bu sırra. Bir kere iyilik ettin mi, cennetin ve cehennemin üstündesin.